Ozan Bey, biraz mendili düzeltebilir miyiz?
Pardon?
Mendili biraz düzeltebilir miyiz?
<laughs> Boş ver, söylediklerime odaklansınlar. Siyasi partiler adaylarını açıkladı. Hepsine sonsuz saygı duyuyoruz. Tabii ki siyaset hayatın içinde ve önemli. Peki şunu soracağım. Siyasi partilerin adaylarının kadrolarında reklam ve turizm anlamında ihtisas yapmış, şehrin dinamiğini, kentsel estetiği, dijital ve yazılı medyayı yahut diğer mesleğim olan turizm sektöründeki kanayan yaraları çözebilecek yetenekte mi? Bence öyledir ama yaşadığımız kentte ekiplerinde eksiklikler olduğunu düşündüklerim de var. Bu yüzden haddimi de aşmayarak tüm arkadaşlarıma, çoğunu tanıyorum ve tanımadığım yeni adaylara şunu söylemek isterim. Değerli arkadaşlar, kent estetiği ve kent biriminde turizm ve otelcilik yönetimi çok önemli.